Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki biz Balıkesir'de yaşayan ve Balıkesir yararına çalışan bir grubuz. Sosyal Fayda Balıkesir adlı bir YouTube kanalımız var. Bu kanaldan e, Murat hocamızın yazılarıyla yazdıklarını daha iyi duyurabilmek için, bizlerin çabalarını sizlere daha iyi anlatabilmek için videolar çekiyoruz. E, beğeniyorsanız abone olmayı tabii unutmayın. Bunu da baştan diyeyim. Şimdi biz oturuyorduk bugün. Normal laf lafı açtı. E, biliyorsunuz ki Türkiye'nin gündeminde şu an Türkiye İttifakı diye bir konu var. Ve bu konuda bazı kafa karışıklıkları var. Açıkçası bizim de var arkadaşlarımızla. Bu arada ben Alper. Genelde kamera arkasında olurdum. İşte biz böyle uğraşan ekiplerdeniz. Çok da bir şeye gerek yok. Kendimi şu an tanıtamadım hocam.
Eyvallah. Eyvallah. Sen şimdi ne öğrenmek istiyorsun abi?
<laughs> Çok eski.
Yani Türkiye İttifakı'nı mı konuşurken konu oraya geldi.
Evet. Aynen.
Oraya tamam.
Türkiye İttifakı hocam anlayamadık. Yani Türkiye İttifakı nedir?
Tamam, ben, ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım arkadaşlar.
Bir de özellikle yani neden şimdi?
Mesela Türkiye İttifakı ve Balıkesir üzerinden konuşalım. Çünkü yerel bir kanalız arkadaşlar.
Yok.
Ondan dolayı Balıkesir'i nasıl ilgilendiriyor onu da söyleyeyim. Çok kısa şekilde şöyle söyleyeyim. Türkiye İttifakı'yla bizim çokça dile getirdiğimiz ve burada çalıştığımız sürdürülebilir kalkınma hedefleri arasında bir benzerlik var. O da şu. E, sürdürülebilir kalkınma hedefleri de ne kadar dünyanın yeni vizyonu olarak söylense ve bütün hedefler on yedi hedef birbirine bir zincir misali bağlı da olsa, e, gel gör ki bir itirafname olma niteliği taşıyor.
Yani biz bir şeyleri bozduk.
Evet, yani buyurun biz tek başımıza çözemiyoruz, hep birlikte çözelim mi geliyor mevzu.
Evet. Evet.
Türkiye İttifakı'nın da öyle bir tarafı var. Böyle bakmak gerekiyor. Yani biz özellikle ekonominin şu anda ki mesela gıdada son on beş yılın en yüksek enflasyonunu yaşıyor Türkiye.
Evet.
Özellikle ekonomi yönetimini bir şekilde sokamadık. Evet, bunu tek başımıza bozduk ama bugün bu bozukluğu yeniden yoluna koymak için Türkiye İttifakı başlığı altında birleşerek bütün şeye, siyasi yapıların hepsine çağrıda bulunuyor.
Aynen.
Bunun içerisinde de bir itirafname var. Ne gibi? Biz ekonomiyi yönetmeyi beceremedik. Ondan kaynaklı olarak da sizin yardımınıza ihtiyacımız var diyor. Bütün dediği bu.
Aynen.
Balıkesir'i nasıl ilgilendiriyor? Balıkesir'i ilgilendirmesi de şöyledir. Balıkesir Türkiye'yi ve ötesinde de dünyayı besleyecek bir il olma yoluna girecekse tarım ve hayvancılığında kesinlikle ve kesinlikle Türkiye İttifakı'na destek verecek şekilde yeni bir üretim modellemesi yapılmasına ilk başlanılacak olan şehirdir.
Yani sanayiden öte tarım ve hayvancılık değil mi hocam?
Kesinlikle sanayi mevzusu önemli bir başlıktır ama ilk etapta tarım ve hayvancılığın yeniden düzene konulması, e, o düzen içerisinde de yeni bir üretim modellemesinin, Türkiye'de uygulanacak üretim modellemesinin mesela Balıkesir'in pilot bölge olarak görülerek başlanacağı bir yer olarak, bir il olarak bakılması gerekir. Balıkesir'in de önemi buradan dolayı ittifakta çok önemli bir yer tutacaktır.
Yani.
Böyle bakılmasını tavsiye ederim. Umarım kısaca açıklayabilmişimdir.
Yani sonuçta sonda belirtmekte, son olarak belirtmekte fayda görüyoruz. İstanbul Türkiye'nin kalbi ise İstanbul'un kalbi de Balıkesir diyebiliriz değil mi hocam?
Evet, özellikle son e, seçimlerden sonra, çünkü e, bunu da belirtelim, bir yazı yazmıştık biz seçimden önce.
Evet. Evet.
E, İstanbul artık Balıkesir'siz düşünülemez diye. Başlık buydu. Önceden Balıkesir İstanbul'suz düşünülemez kafası vardı ama artık İstanbul Balıkesir'siz düşünülemez. Hatta bunu bir adım öteye götürelim. Anadolu'daki sanayileşmeye örnek olacak bir şehir olduğu için Balıkesir'deki sanayileşme hamlesi Anadolu'da Balıkesir'siz düşünülemez diyeceğimiz budur.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak da bir söz söyleyelim mi buradan?
Söyleyelim.
Gazi Mustafa Kemal Paşa'dan umutsuz vaka yoktur, umutsuz insan vardır.
Mutsuz insan vardır. Evet arkadaşlar.
Bizi takipte kalın.
Çok teşekkür ederiz.